Numerolojiye göre ayın yirmi üçüncü gününde doğanların özellikleri. Özgür ruhludurlar, rutinlerden sıkılır, değişim ve yenilik isterler. Konuşma ve ikna kabiliyetleri çok yüksektir. İnsanlarla kolay iletişim kurarlar. Zihinsel olarak hızlıdırlar. Pek çok konuya aynı anda ilgi duyarlar. Yaratıcı ve esnektirler. Sanatsal, yazınsal veya medya alanlarında başarı gösterebilirler. Macera ve seyahat tutkuları güçlüdür. Yeni deneyimlerle beslenirler. Karizmatik ve çekicidirler. Sosyal çevreleri geniştir. Zayıf ve geliştirilmesi gereken yönler ise şunlardır. Dikkatleri kolay dağılabilir, bir işe odaklanmakta zorlanabilirler. Sabırsız olabilirler. Sonuçları hemen görmek isterler. Aşırı özgürlük isteği istikrarsızlık yaratabilir. Bazen duygusal yüzeysellik gösterebilirler. Derin bağlar kurmakta zorlanabilirler. Öğüt olarak ise şunları söyleyebiliriz. Özgürlükle sorumluluk arasında denge kurmalısın ve çok yönlü enerjilerini odaklanmış bir şekilde yönlendirmeyi öğrenmelisin. Bu bilgiler geneldir. Kişiye özel analiz yapılarak güçlü ve zayıf yönlerinizi öğrenebilir, zayıf yönlerinizi geliştirerek daha mutlu ve başarılı hayat sürdürebilirsiniz.